Videolarıyla ülke gündemini sarsan, hakkında organize suç örgütü yöneticisi ve üyesi olmak suçlamasıyla soruşturma başlatılan Sedat Peker için yakalama kararı çıkarıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gazeteci Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili ortaya atılan yeni iddiaların araştırılması amacıyla Meclis Araştırma Komitesi kuruldu. Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker ifadesinde cinayetle ilgili Korkut Eken'i suçlamıştı. 27 Mayıs darbesinin 61. yıl dönümünde adı Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak değiştirilen Yassıada'da konuşan AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni anayasa için uzlaşı çağrısı yaparak uzlaşma zemini oluşmazsa Cumhur İttifakı olarak bizi destekleyen partilerle kendi hazırlığımızı milletimizin takdirine sunmakta kararlıyız dedi. 27 Mayıs Ülkücü Şehitleri Anma Günü vesilesiyle yayımladığı açıklamada taciz ve tezvirata hiçbir şekilde kulak asmadan yollarına kararlılıkla devam edeceklerini belirten MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı'nın muazzez varlığını samimiyetle koruyacağız ifadesini kullandı. Kadına yönelik şiddetin sebeplerinin tüm yönleriyle araştırılarak alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırması Komisyonu'nda sunum yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu protesto eden Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nun HDP'li üyeleri öldürülen 106 kadının ismini bırakarak toplantıdan çıktı. Artvin Hopa'da Çaykur'un kota ve kontenjan uygulamasının kaldırılması için eylem yapan çay üreticilerine müdahale eden polis 10 kişiyi gözaltına aldı. Ruanda ziyaretinde 1994'teki soykırımda ülkesinin rolüne işaret eden Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Fransa'nın Ruanda'da bir rolü, tarihi, siyasi sorumluluğu var, bir görevi var. Gerçeğin ortaya çıkmasına uzun bir süre sessizliğini koruyarak Ruanda halkının acısına kattıklarını tanımak ve tarihle yüzleşmek dedi. Son çatışmalarda İsrail'in hava saldırıları sonucu Gazze'de hayatını kaybeden 67 çocuğun fotoğrafını ilk sayfasında yayımlayan İsrail'in önde gelen gazetelerinden Haaretz, Yahudi okuyucularına empati çağrısında bulundu.